Da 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 da. Bir dakika da. Da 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 da. Ya bir dakika da. Da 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 da. Yeter, niye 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 niye, sus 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 sus, lütfen sus. Şuraya koyayım. Tamam tamam. Zayzar zayzar zayzar. Yeter artık, çok sıkıldım, ne oluyor ya? Alo kanka, ne oldu? Kanka sen hala hazırlanmadın mı? Ne hazırlanması? Daha gece değil mi? Kanka ne gecesi? Ne? Ne? Gece mi oldu? Ne? Gündüz mü oldu kanka? <gasps> Gündüz olmuş, yapacağım ben. Kanka sen hemen giyin gel. Tamam kanka. Of ya, bacı yine bunlar niye niye? Ne koyayım? Nasıl şunları giyeyim? Niye ben bunu giydim? Neyse. Aşağı ineyim. Hadi. Neyse. Havalar bugünlerde çok soğuk, palto giyeyim. Tamam pekala. Şöyle. Of ya, beni çağırıyorlar, gelmiyorlar. Evet arkadaşlar, part 2 için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.